Evet. Kumsal trene bindi.
Evet.
Evet. Bir de balon aldık. Hello Kitty'li. Şimdi gemilere el sallaya sallaya Kumsal geziyor. <laughs> Ağzını kapat, ağzını kapat, ağzını kapat, ağzını kapat. Uzun tur. Oo.
Abdullah sen binemezsin.
Güzel mi? Bak döneceğiz buradan. Dön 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 abisi dön abisi. Evet. Uhu. Yaşasın. Güzel mi?
Evet.
Oh. Aferin. Ağzını kapat anneciğim.
Evet.
Evet. Kumsal trende geziyor. Alkış. Halkı selamla. <laughs> Aferin kızıma. Bir de zil çalıyoruz, gördün mü? Lülülü. Zil çalıyoruz. Güzel mi? Hayır, al tut sıkı tut, tamam. Balonuyla Kumsal.